İlk gönüllümüz de şu an Yasin Bey yanımızda.
Faz 3 çalışmaları başladı. Yerli aşı çalışmalarında 3. fazın ilk dozu Ankara Şehir Hastanesi'nde gerçekleşti. Yerli aşının adını Cumhurbaşkanı Erdoğan TURKOVAC olarak açıkladı. Erdoğan, birkaç hafta içerisinde ülkemizdeki 18 yaş üzeri nüfusun tamamını aşılama kapsamına almış olacağız dedi.
Ülkemizde geliştirilen yerli aşılardan 3. faza geçen bu ilk çalışmanın hayırlı olmasını diliyorum.
Yerli koronavirüs aşısının Ankara Şehir Hastanesi'nde faz 3 çalışmaları kapsamında gönüllülere yönelik programı başladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ise yerli aşının ismini açıkladı. Aşının ismi TURKOVAC olarak açıklanırken Recep Tayyip Erdoğan 3. fazının ilk uygulaması gerçekleştirilen bu aşımızla birlikte Türkiye artık bu hususta yeni bir dönemin kapılarını aralamaktadır. Birkaç hafta içerisinde ülkemizdeki 18 yaş üzeri nüfusun tamamını aşılama kapsamına almış olacağız ifadelerini kullandı.